Merhaba arkadaşlar. Sizlere canlarımın ekmekleriyle merhaba demek istedim. Ekmek tabii çok olunca sevinç, heyecan bir arada oluyor. Dedim hadi video çekeyim biraz dedim. En son sanırım 4 ay önce çekmiştim. Rahatsızlığımdan dolayı video falan çekemedim. Kusuruma bakmayın. Beni takip eden arkadaşlara bu videoyu çekiyorum. Size gösteremiyorum ama canları aç bırakmamaya çalışıyorum. Sağ olsunlar, birkaç fırına söylemiştim bana biraz bayat ekmek ayarlayın diye. Bunun yarısını yediler. Şu torba boş köşedeki. Halıyı toplamak zorunda kaldım. Yarısını yediler. Bugün ayın 15 Ekim Salı gecesi. Şu an saat 11.30. Karınlarını doyuruyorum. Hiç merak etmeyin. Sadece video çekemiyorum. Dediğim gibi rahatsızlığımdan dolayı şu an bile çok çok yorgunum. Konuşmakta zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Mamamız boş torba tabii ki. Çok pahalandı arkadaşlar. Ekmek, mama, her şey, her şey çok pahalandı. Bakınız. Onları fazla fazla doyuruyorum. Böyle bir kısa video çekmek istedim sizlere. İnşallah tekrardan yine görüşürüz. Evet, bu şekilde. Sanırım yeterlidir. <laughs>